ÖSYM soru tipi dokuzuncu soruyla devam ediyoruz. üç D yayınlarındayız yine. Şimdi arkadaşlar bakın burada e, üç tane çizgi çekilmiş. Yani üç tane alan oluşturulmuş. Sarı, yeşil ve mavi şekilde eş alanlı üç bölgeye ayrılmış. Bu tam ÖSYM tarzı soru e, arkadaşlar. Şimdi bu soruyu nasıl e, çözeriz? Hemen şöyle bir şey yapalım isterseniz. B E çizgisini çekersek burada elde edebileceğimiz bir tek alan bu var değil mi? Yani B E C üçgenin alanı on iki çarpı on sekiz bölü iki ile bulunur. Yani dokuz kere on iki yüz sekiz yapar arkadaşlar. Yazdık. Şimdi şu içerideki alana S dersem yeşil bölgenin alanı ne çıkar? yüz sekiz artı S. O zaman sarı bölgenin alanı da yüz sekiz artı S olmalıdır. Mavi bölgenin alanı da yüz sekiz artı S olmalıdır. Yazdım. Şimdi arkadaşlar şurada yüz sekiz artı S artı şu S'yi alırsam, yani şu A E B üçgeninin alanı bütün alanın yarısı değil miydi? Evet, o zaman onu kullanalım bakın. yüz sekiz artı iki S tüm alanın yarısı. Yani o zaman ben bunu iki ile çarparsam tüm alanı bulacağım. Tüm alan ne? yüz sekiz artı S'den üç tane var. Onu şuraya sekiz yazmışım, düzelteyim. Hı. yüz sekiz artı S'den üç tane var tüm alanda. Öyleyse bunlar eşit. Yani dört S iki tane yüz sekiz, üç S üç tane yüz sekiz olacağı için bir tane S yüz sekiz çıkacak. Bak açıkça belli. O zaman S'yi biz ne bulduk? yüz sekiz bulduk. Rengimizi değiştirelim. Şuraya yüz sekiz yazacağız. Dolayısıyla her bir alan iki yüz on altı olmuş oldu. Şuraya sekiz, on sekiz yazayım. Burası da iki yüz on altı olacağı için ben artık D E uzunluğunu bulabilirim arkadaşlar. Bir de şunu söyleyelim. Burası iki yüz on altı. Şurası yüz sekiz. Yani bu kenar K ise şuraya iki K düşer diyeceğiz. Yani K tabana yüz sekiz alan, iki K tabana iki yüz on altı olan diyebiliriz. Ee, iki yüz on altıyı bulmak için ne yapmamız lazım? yüz sekiz ile D E'yi çarpıp ikiye bölmemiz lazım arkadaşlar. iki yüz on altı. Bu da otuz altı çarpı altı olması lazım değil mi? altı, on altı, evet. Şunlar gitti. iki, on iki, yirmi dört. Yani biz D E'yi ne bulduk? yirmi dört. E, on sekiz, yirmi dört ne üçgeni vardı? otuz. Demek ki üç K uzunluğum otuza eşit arkadaşlar. Bizden de iki K soruluyor. Dolayısıyla K'yı on buluruz. iki K da yirmi olarak karşımıza gelir. Güzel bir soru bence.